Top Sizin Söz Bizim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Metin, bugün yanımda babam var. Arkadaşlar uzun zaman sonra videolarla karşınızdayız. Araya milli ara girmişti. Bugün de Başakşehir Galatasaray maçıyla karşınızdayız arkadaşlar. Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftası.
Ee, bir önceki maçta ne yapmıştık biz? Beşiktaş'la berabere kalmıştık.
Beşiktaş'la beraber kaldık. Ondan önce Liverpool'u yendik.
Liverpool'u yendik. Arada millilerimizin galibiyetiyle gururlandık. Bu akşam da mikrofonumuza kavuştuk. Mikrofon sanki Icardi'nin önündeymiş gibi. Aslında birazcık da şey oldu. Söz Icardi'de gibi oldu bu akşam.
<laughs>
Ee, hakikaten söz Icardi'de. Görelim bakalım. Ben buradayım mesajını alabilecek mi? Verebilecek mi bizlere?
Vermedi. dört milyon euro bonustan vazgeçti falan diyorlar baba.
Vallahi ya Icardi bizim için farklı bir değer. O yüzden hani sosyal medyanın gazına da çok kolay da gelmek istemiyorum ama inşallah bu akşam güzel bir maç izleriz.
Aynen öyle.
Ee, Sane için de iyi bir fırsat olur bu maç. Ve akşam beş e, saatinde oynanan maçlarda da beşte oynanan maçlarda Beşiktaş evinde Gençler Birliği'ne yenildi.
bir sıfır öndeyken.
Yani şu Beşiktaş e, akıl sırrı ermiyor. Sergen de hikaye oldu gibi. Biz alırsak zaten fark gene on iki on üç. Zor. Allah yardımcıları <laughs> olsun.
Aynen öyle.
Bizim de hafta içi Bodo maçımız var. Ee, ne diyorsun Metin Bodo maçına?
Vallahi Bodo'yu, yani Liverpool maçının gerçekten iyi bir galibiyet olması için senin Bodo'yu rahat bir şekilde yenmen lazım.
Yenmen lazım. Yani berabere kalsan bu sefer ne olacak iş? Liverpool'dan bir puan aldın. Bodo'yu yendin gibi olur dört puan. Çok anlamlı olmaz. Zoru başardın. Yani Liverpool cepte olmayan bir üç puan açıkçası. O yüzden <laughs> gaza.
Eskaza yendik.
İyi mücadele ettik de işte bak Beşiktaş da öyle. Şimdi top rakipteyken Beşiktaş iyi. Niye? Hızlı adamları var. Kontra montra yapıyor. Biz de, bize de öyle gol attılar. Ama top sendeyken ne oldu Gençler Birliği maçında? Üretemedin. Ee, bizim Bodo maçı da zor olacak o açıdan. Ben Bodo maçının Liverpool maçından çok daha zorluk seviyesi yüksek görüyorum.
E tabi artık o gerginlik de vardır.
Çünkü biliyorsun o Young Boys'lar bilmem neler hızlı çıkan takımlar bizi duman etti.
Çok işte A Z Alkmaar Sparta
Kontrollü oynamak lazım. Bulursan atmak lazım. Yani işte vay biz bunları boğacağız mı boğacağız kültürü bitti artık futbolda.
olmuyor çünkü. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız yeni, desteklerinize ihtiyacımız var.
Evet.
Videoyu aşağıdan like atmak çok zor bir şey değil. Bir like'ınızı alırsak çok seviniriz ve bildirimleri de açarsanız ne zaman video atarsak ilk siz haberdar olabilirsiniz.
Yani biz eski bir kanalız. Yeni gelmedik ama izlenme sayılarımız biraz düşük gidiyor. Moralimiz bozuk. Ee, lütfen e, ilgi alakalarınızı bekliyoruz. Biz boş pek yorum yapmıyoruz. Lehçemiz de fena değil. Lütfen ilgi duyunuz diyoruz kanalımıza.
Aynen. O zaman bir, iki, üç. Cim bom bom. Cim bom bom. Lö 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 lö.
Ama kadro işte kadro genişliği böyle bir şey mesela.
Biri oynamazsa biri oynuyor yani. Kaan.
Aha.
Oy!
Vur lan! Ay Allah'ım! Ne yapıyorsun lan?
Offside herhalde. He, elle attı galiba da. Topu önüne almasını da anlayamadık ne olduğunu ya. Dibine mi indi o? Bir tuhaf oldu. Topla birlikte zıplaya gitti oraya.
Abi ne şaşırtıyorsun? Vur karşı karşıyasın ya.
Pozisyonu anlayamadım ben ya.
İlk pozisyon.
Hakem orada ne verdi anlamadım ben. El mi verdi, gördüm oynat mı dedi.
Tekrarını da göremedik.
Ha, direkten döndü, arkasına mı geldi onun? Onu da anlamadım.
Ya.
Ah!
Kafayı yersin.
E, el nerede burada? Hakem el diyor da ben eli anlamadım. Ulan o kadar da ayaktan açılır mı top?
Eren ne yapıyorsun?
Oha.
Oy! Öldü ama.
Icardi mi o?
Ve oyunu durdurdu hakem. Faul yapan Icardi.
Icardi mi?
Eren ne yapıyorsun?
Sakatlandı. Icardi de öyle. İki oyuncu da ayağa kalkamadı.
Icardi nasıl yaptı o faulü ya? Topa vuran Icardi.
Lan topa vuran Icardi be adam ya. Aa, topa vuran Icardi ya.
İzlerken pozisyonu Mauro Icardi ayakta.
Icardi topla oynamış herif gelmiş arkadan çarpmış. Nasıl bir faul veriyorsun sen ya? Ne, ne, ne rezil hakemsin sen ya? Allah Allah. Bizden kimse yok mu ya?
Lan kimse yok mu orada? Oha.
Aldın aldın aldın.
Ömer Ali, Ömer Ali
Ne?
Her şeye faul veriyor bu ya.
Hadi be.
Eren'le mücadelesi
Ne?
Ne?
ve gözler hakemde yerde kaldı.
Oo. Ulan topa vuruyor be. Artık bokunu çıkardın ya.
Evet, sarı kart
Lan ne sarı kartı ya?
Maçın ilk kartı Eren Elmalı gördü değerli seyirciler.
Oo, ya küfür istiyor bu ya.
Dur bak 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 pozisyona bak.
İşte yaşananlar. İki çabuk oyuncu.
Hadi oradan ya.
Nasıl sarı veriyorsun bunu ya?
Müdahalesi.
Ulan adam geliyor vuruyor be.
E top.
Bu şey. Şalay içeri döndü. Leroy Sané.
Oha.
Ay.
Şimdi Sara şut pozisyonu. Sara.
Allah be.
İki mükemmel hareket. yirmi birinci dakika.
Nasıl girmedi o ya?
Sané'nin kontrolü pası çok iyiydi. Sara da dedim herhalde uzaktan ilk defa gol atacak da.
Lan ya.
Aman be.
Müthiş bir kurtarış.
doksandan çıkarmış herif.
Bizim maçlarda devleşiyorlar ya.
<laughs> doksandan çıkmış ama ya. Yani baş üstüne üstüne de gitmemiş. Nasıl uzadı oraya herif?
Kaan Ayhan. Havalandırdı ileriye doğru. Sol arkasına Sane koştu. Sane ceza alanında.
Vurdu.
Sane karşı karşıya.
Eee ama.
Sane top dışarıda.
O nasıl bir vuruş lan?
Out.
Ya bu herif Bayern Münih'te gol atabiliyor muymuş ya? Hani düş- hareketlenmesi, kontrolü falan iyiydi yani bu, bu vuruş ne ya? Oyna.
Geliyor.
Ya hadi sen de ya. Aa yeter ya.
Daha gelecek.
Ne kartı ya?
Kaan Ayhan.
Oğlum bütün defans herif sarı kart çıkardı ya.
Kanattan gelişiyor Galatasaray atağı. Üç oyuncuyla gelişti.
Ceza alanı üzeri şut dışarıya. Barış Alper.
Yapma. Yapma, çok iyi gitti be.
Ay. Gene başladık abidik gubidik kaçırmalara. Yapıştırdı.
Vur! Gol! Oh be! İlk yarı bitmeden attı sonunda.
Çok klas paslaşmalar.
<laughs> Biz de mutlu olduk. Oh be.
Çok klas paslaşmalar. Sane hak etti bu golü bugün be. Osimhen'e bak. <laughs>
Şükür. <laughs>
Galatasaray taraftarı bir sıfırı kutluyor.
Oh be, sonunda attı şu an. Aa, attı zaten bu.
Aa, bir tane öyle tıngır mıngır gitmişti de İlkay'ın bak dönüş
Çok iyi pas. İlkay çok dönüyor böyle.
ve pas çok iyi değil mi? Ve alış.
Oy.
İşte bitiricilik.
Kalite.
Kalite akıyor. Oh.
Çok şükür. <laughs>
Ya zaten pozisyonlar geliyordu da demin İlkay şeyin e, bunu getirip İlkay'ın kaçırdı da iyi pozisyondu.
Evet.
İlk yarıyı da evet güzel bir dakikada attık golü. Karaoğlan'ın morali daha çok bozuldu Başakşehir'den. Evet ilk yarı sona erdi. Atilla Karaoğlan'ın morali çok bozuk.
Ee, çok üzücü.
Saçma sapan kartlar verdi ilk yarıda ama buna rağmen Galatasaray hak ettiği skor demeyelim çünkü bir iki tane daha atacak kadar pozisyonu vardı.
Evet. Bir saniye bir tane havaya dikti.
Sane dikti, Barış dikti.
Icardi'nin maçı başında direkt.
Bir tane kafa vuruşu var. Yani bayağı dört beş pozisyonu vardı Galatasaray'ın. Başakşehir hiç Başakşehir gibi değil yani önceki yıllara göre. Hani geride bekliyor ama hızlı da çıkamıyor. Yazık yani böyle giderse işler küme yoluna doğru gözükür yani söyleyeyim.
Aynen öyle.
Sane'ye de moral oldu inşallah ama peki şeye ne diyorsun? Şimdi burada tamam Sane geldi baktı. Bodo maçına Sane'yle mi başlar Yunus'la mı? Bence Sane'yle başlar.
Ee, Yunus. O ya Yunus. Ben Yunus'la başlardım.
Yok ben artık Sane'ye dönerim yavaştan yavaştan.
Baba iyi de sen de...
Sane, Sane İlkay uyumu daha iyi gibi bu maçta bak görüyor musun?
Ya da şey yaparsın, Barış'ı bırakırsın, Yunus'la başlarsın.
Yunus oraya at.
Yunus yani Barış'tan daha verimli. Barış şu an fizik gücü falan var da.
Ama Bodo bu da fizik, Bodo maçı fizik gücü de ister gibi maçı. Yani onların dilinden anlayacak bir beygir lazım ama.
Bayağı. Valla ben şey söylüyorum şimdi.
<laughs>
Bu maç mı ya?
E ne yapalım? Bu ligde bunu seyrettiriyorlar bize. Tek taraflı maç oluyor işte.
Yani işte. O zaman arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Takos'a girmiş Başakşehir oyuna. Biraz daha ofansif herhalde seyredeceğiz. Biraz daha değil de yani artık bir hücum tarafını da seyredelim bunların da.
Evet.
Biraz oyun keyiflensin. Ulan Torreira pozisyonu bıraktı, hakemle uğraşıyor.
Ne yaptın?
Vuruş direkt ikinci hamle karambol ve yakın mesafe.
Yapma be!
Shomurodov. Top ağlarda
Ne yaptınız oğlum? Herkes izliyor pozisyonu ya.
Maç başından bu yana ev sahibi bir bir oldu kırk yedinci dakika.
Offside olabilir yalnız. Bu gene sarı kartı çıkardı. Ya hakem de işi gücü bıraktı, sürekli sarı kart çıkartıyor ya.
Başakşehir'in golcüsü.
Burada offside yoktu. O top kalecinin önünden geçti, oradan geçti. Burada bu nasıl kapatamadı bu Deniz? Yürüye yürüye girdi içeriye ya.
İçi Deniz ne olacak?
Bu peki değmese top giriyor muydu?
Girerdi ya.
Bence de girerdi ya.
O kaleye gidiyor. Aa tamam. Gol.
Evet, V A R incelemesi sonrasında offside.
Offside. Yani benim gördüğüm ona de o herif neydi o çocuğun adı Fenerli habire giren toplara değiyordu.
Baskı geldi.
Aha.
Hakem durdurdu oyunu. Faul.
O değen kimdi? Serdar Dursun muydu? Habire giren topları tamamlayıp offside.
Ee.
E burada da bu herif tamamlamaz o topu girerdi. Bas bas, bu kaleci sıçacak. Git. Ulan şurada bir kaptırsa kaleci nerede görüyor musun?
Savunma arkasına bir koşu var şimdi.
Offside yok mu ya?
Olivier Kemen hareketlendi. Kemen B T P'den ortalıyor ceza alanı gol pozisyonu ve
Yapma be!
Offside.
Shomurodov. Shomurodov attı elli dokuzuncu dakika. bir bir. İkinci yarının başında da
Yani bir sinyaller aldık ikinci yarıda da işte diyorduk Okan.
pozisyon doğru yöneldi. Operi peşinde. Ceza alana dönmek istedi.
Abi bence hemen Osimhen'i alıyor oyuna ya. Icardi'nin keyfini mi bekleyeceğiz biz? Ortada yok Icardi zaten. Nerede Icardi?
Ya yürüyor ya.
Dakika altmış oldu. Ben Icardi'yi görmedim ikinci yarıya.
Leroy Sané. Sara. Sara sokuldu. Sané'ye doğru Sané. Sané.
Ay ne oldu öyle? Ne oldu öyle?
Başakşehir'in gol sevinci iki dakika sürüyor.
Koçum.
Yine, yine Leroy Sané.
Ne oldu öyle?
Nasıl aldı geçti lan herifi? <laughs>
Hiçbir şey anlamadım.
Sene geldi. Sene geldi.
Şaka, çok iyiydi.
İstanbul'da.
Gol. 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 Bağır bakayım. <laughs> Ağzına gidelim, böyle bir çalım mı var lan?
Yani bilerek yapmamıştır ya.
Bilerek yapmış lan. Resmen önüne atmış topu. Ya Sané de ne topu attı ha. Vallahi geçmek için atmış topu oraya herif.
Sara Sara.
Herif.
Sara ne biçim pas attı öyle böyle.
Sara da bir tuhaf attı da. Sané de ne biçim geçmiş herifi lan.
Değil mi? Böyle tak tak var. <laughs> Zaha'nın yandan yemişi.
Dur dur, Sané kendine gelmeye başladı.
Ya. İlk hadi hat-trick yapsın.
Seni of.
Hadi, haydi, haydi, haydi Allah'ım haydi. Haydi hat-trick geliyor haydi. Haydi oğlum.
Icardi.
Haydi oğlum. Hay Oğlum ne yapıyorsun?
İndi ortaya çevirdi.
Lan ne yaptın be?
Bu yani bu kadar kötü değerlendirilemez ya.
Yani nazar değdi ya.
Oğlum dörde dört yakalandık. Uf, o da gitti. Allahu Ekber.
Yaptı ortayı ceza alanına bir dokunuş dışarıya.
Allah'ım.
Ceza alana girdi. Barış Alper açı aradı. Yaptı ortayı.
Osimhen. Osimhen sıyrılmaya çalışıyor.
Eyvah eyvah.
Osimhen.
Hayır! Ne yaptı lan o?
Osimhen üst direği geçemedi.
Aman Allah'ım!
Zor.
Garip bir şeyler deniyor. <laughs>
Enteresan bir son vuruş.
Bir dakika.
Victor Osimhen. Operi'ye rağmen.
Ay Allah seni kahretmesin. Ne saçma sapan.
Yeni bir vuruş stili. Osi vuru. Vur lan ona.
Aman vurma.
Şalay kaleye baktı. Şalay vurdu.
Oy!
Seken top Muhammed'de.
Birine mi çarptı o top?
Birine çarptı. Baba şey, sana iki yıl öncesine gitseler deseler Icardi üç yıl sonra takımın en düşük puanlı oyuncusu olacak deseler ve en iyi zaman.
Doğru derim.
Nasıl?
Oyna lan. Sarı kart yok mu ya? Maç başından beri bize neler veriyorsun bakayım.
Ben Muhammed çıktı aldı.
Ya son paslarda böyle gereksiz acele ediyoruz ve işi bitiremiyoruz yani. Üçü atsak fişi çekeceğiz ya.
Maç bitti sevgili seyirciler. Kazanan Galatasaray.
Evet arkadaşlar, Galatasaray deplasmanda Başakşehir'i iki bir yendi.
dokuzuncu haftada
Sané'nin golleriyle.
Yani zorlanmamamız gereken bir maçtı çünkü Başakşehir çok etkisizdi. Özellikle maçın ilk yarısı kalemize bile gelmediler.
Aynen öyle.
İkinci yarıda da golü yedik ve hemen cevap verdik. Allah'tan hemen cevap verdik. Sonra sıkışabilirdi maç.
Gollerle
İyi oldu Bodo maçı öncesi. Önemli bir üç puan. Sane çok keyifli gözüküyor.
Aynen.
Evet, Sane bugün maçı çözer ulan diyor.
Ulan kardeşim sen olmasan onu da atamayacağım.
Nasıl attın ulan o pası? Ben de diyor kaleye vurayım dedim. Kendimi pas attım.
Sen, senlik bir şey değil falan diyor sana.
<laughs>
<laughs>
iyi başlayamadı.
İyi moral oldu. Beşiktaş kaybetti. Zaten Beşiktaş Beşiktaş bizim rakibimiz değil.
Ya aynen. Uzun süredir değil.
Hafta sonunda.
Ee, sıradaki gelsin diyoruz.
O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da çok seviniriz. Ne zaman video atsak ilk siz haberdar olursunuz.
Bodo maçında görüşmek üzere diyoruz.
Kendinize iyi bakın.